Sevgili Finans ve Borsa kanalı izleyicileri, yeni videomuza hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yirmi dokuz Aralık Pazartesi günü yeni bir haftanın başlangıcıyla birlikteyiz. Bugün yine birlikte şirket haberlerimize bakacağız, piyasa haberlerimize bakacağız ve yeni haftaya tüm bilgileri öğrenmiş şekilde bir eksiğimiz kalmadan başlamış olacağız. Aynı zamanda sizler bu videoyu izlerken haftalık trade hisseleri de yine Katıl Kademe dört tarafına yüklenmiş durumda olacaktır. Haftalık trade şirketlerine ulaşabilmek için de mutlaka o videoyu izleyebilirsiniz diyorum. Sizler beğeni ve yorum atmayı unutmadan ben de hemen ilk haberime başlıyorum. İlk haberimizde iki şirketten bedelsiz sermaye arttırımı kararı geldiğini görüyoruz. Birinci sırada Sümer Varlık Yönetimini göreceğiz. İkinci sırada ise Alves Kablo'yu göreceğiz. Sümer Varlık Yönetimine baktığımızda mevcut sermayesi olan yüz on sekiz milyonun ulaşılacak sermayede altı yüz milyona gideceğini, bu kapsamda sermayenin dört yüz seksen iki milyon T L arttırılacağını, yüzde dört yüz sekizlik bir bedelsiz sermaye arttırımı olacağını görüyoruz. Alves Kablo tarafına döndüğümüzde ise mevcut sermaye olan yüz altmış milyonun ulaşılacak sermayede bir nokta altı milyar liraya gittiğini görüyoruz. Tabii ki bunlar tamamen dediğimiz gibi nominal rakamlar üzerinden. Bu bağlamda Alves Kablo'da yirmi dört Aralık, Sümer Varlık Yönetiminde ise yirmi üç Aralık'ta bu sermaye arttırımını göreceğimizi ifade etmeliyiz. Bir diğer haberimizde Borsa İstanbul'da yeni haftada, yani yirmi dokuz Aralık iki Ocak haftasında dört şirketten temettü dağıtımı göreceğiz. İlk sırada Kütahya Şekeri görüyoruz. Hak kullanım tarihi yirmi dokuz Aralık, ödeme tarihi ise otuz bir Aralık olarak karşımıza çıkıyor. Brütte altı buçuk lira, nette beş buçuk liralık bir temettü dağıtımı var. Burayı Pasifik Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı takip ediyor. Brüt ve nette sıfır nokta sıfır bir kuruşluk bir temettü dağıtımı söz konusu. Meditera Gayrimenkul'le devam ettiğimizde üç taksit halinde toplamda brüt sıfır nokta yirmi beş kuruş, nette de sıfır nokta yirmi bir kuruşluk bir temettü dağıtımı söz konusu. Üçüncü taksit kapsamında da nette sıfır nokta sıfır yedi T L'lik bir temettü dağıtımı söz konusu olacak. Son olarak Tekfen'e bakıyoruz. Tekfen'de ise pay başına brüt sıfır nokta otuz üç kuruş, nette de sıfır nokta yirmi sekiz kuruşluk bir temettü dağıtımı söz konusu. Yani burada aslında bu dört şirket içerisinden sadece Kütahya Şeker'de dişe dokunur bir temettü dağıtımı görüyoruz. Bir diğer haberimizde yirmi iki yirmi altı Aralık tarihleri arasında yirmi bir şirketten yeni iş ilişkisi göreceğiz. Bu yüzden bunların tamamını sizlerle biz Twitter'dan buluşturacağız ama biraz dişe dokunurlara bakmamız gerekirse Alves Kablo'yu görüyoruz. Fonet'te güzel bir yeni iş ilişkisi var. Frigofark'ta ve Yeo Teknoloji'de fena olmayan bir yeni iş ilişkisi söz konusu. Yine Doğuş Otomotiv tarafında iyi bir anlaşmanın olduğunu görebiliyoruz. V B T Y Z ve A R D Y Z'de iyi anlaşmalar söz konusu. Listenin tamamını da Twitter'dan duyuracağız. Gelelim Bank of America'nın yirmi iki yirmi altı Aralık haftasında en çok alım satım yaptığı hisselere bakmaya. Bank of America yirmi iki yirmi altı Aralık haftasında en çok alımı bir milyar lirayla Aselsan'da gerçekleştiriyor. Burayı dört yüz milyon lirayla Ereğli Demir Çelik takip ediyor. Akabinde liste İş Bankası, Garanti Bankası, Emlak Konut, Türk Altın İşletmeleri, Peker Gayrimenkul ve Kiler Holding olarak devam ediyor. Bank of America'nın yirmi iki yirmi altı Aralık haftasında rekor satışı bir nokta bir milyar lirayla Türk Hava Yolları'nda. Burayı yedi yüz milyon lirayla Akbank takip ederken liste Yapı Kredi Bankası, Pegasus, Bimaş, Koç Holding, Vakıfbank ve Tera Yatırım Teknoloji olarak devam ediyor diyebiliriz. Gelelim önemli bir halka arzımıza. Yeni bir halka arzımız var. Meysu Gıda halka arzı gerçekleşecek. Ne iş yaptığına baktığımızda bin dokuz yüz seksen beş yılında kurulan Meysu markası iki bin yılından beri meyve suyu ve benzeri içecek üretimi gerçekleştiriyor. Halka arz fiyatı yedi buçuk lira olarak karşımıza çıkıyor. Ne zaman halka arz olacağı onaylı izahname geldiğinde belli olacak. Borsa kodu da bu yüzden henüz mevcut değil. Halka arz büyüklüğü bir nokta üç milyar lira olarak gözüküyor. Halka açıklık oranına baktığımızda yüzde yirmi nokta kırk sekiz olarak görüyoruz. Katılım endeksine uygun olup olmadığı onaylı izahname ile birlikte belirlenecek. Taslak izahnameye göre bireysele eşit dağıtım olarak karşımıza çıkacağını görüyoruz. Meysu Gıda'nın fiyat istikrarı ve hedeflerine baktığımızda otuz gün fiyat istikrarı planlanacağını, bir yıl ortak satışı yapılmayacağını, bir yıl ihraççı satışı yapılmayacağını görüyoruz. Bütün detayları da yine Twitter hesabımızdan sizlerle paylaşıyor olacağız. Bir diğer haberimizde Yükselen Çelik'in pozitif net kâra Ocak ayında ulaşabiliriz açıklamasını görüyoruz. Bu oldukça güzel bir açıklama. Tabii ki biz aslında kuvvetli pozitif net kârlar beklerken burada Yükselen Çelik'in daha yeni pozitif net kâra geçebileceğini görüyoruz ama kendi geçmişiyle kıyasladığımızda zarardan kâra geçen bir yapının da başarılı olacağını söylemeliyiz. Bir diğer haberimizde Astor Enerji'nin A B D'li bir firma ile seksen iki nokta bir milyon dolarlık bir sözleşme imzaladığını görüyoruz ki hayırlı uğurlu olsun dileklerimizi iletelim. Haftalık piyasa takvimimize geçtiğimizde yirmi dokuz Aralık iki Ocak tarihindeki piyasa takvimimize birlikte bakacağız. Daha veri olarak hafif bir hafta olduğunu ifade etmeliyiz. A B D'de yirmi dokuz Aralık'ta bekleyen konut satışlarını göreceğiz. otuz Aralık'ta Türkiye'de ekonomi güven endeksi işsizlik oranını göreceğiz. otuz bir Aralık'ta Türkiye'de dış ticaret dengesi söz konusu olacak. otuz bir Aralık'ta Avro bölgesinde Avrupa borsaları yılbaşı nedeniyle erken kapanacak. Japonya'da da borsalar yılbaşı nedeniyle kapalı olacak. bir Ocak tarihinde Türkiye, A B D, Avrupa ve Asya bölgelerinde piyasalar yılbaşı nedeniyle kapalı olacak. iki Ocak'a geldiğimizde ise İngiltere'de P M I'yi göreceğiz. A B D'de S and P Global P M I imalatı göreceğiz. Çin'de borsalar tatil nedeniyle kapalı olacak. Haftalık takvimin detaylarını da Twitter'dan sizlerle buluşturuyor olacağız. Şimdi gelelim endeksimiz tarafına. bist yüzün kapanışı on bir bin iki yüz doksan dörtte oldu. Bu on bir bin üç yüz desteğinin henüz kırılmadığı anlamına gelir. Çünkü aslında orada bir banttan bahsediyoruz. Yani on bir bin iki yüz doksan dokuz kırıldı, on bir bin üç yüz bir kırılmadı gibi bir yaklaşım olmayacaktır. Özellikle fitile baktığımızda fitil aşağıda on bir bin iki yüz otuz beşleri gösterdi ve bu on bir bin iki yüz otuz beşler Bollinger Bandı'nın orta kanalıydı. Yani buradan bir satış alıp tekrar on bir bin üç yüz seviyesinde kapanması desteğin korunduğunu bizlere gösteriyor. Fakat bugün baktığımızda pozitif bir indikatör var mı derseniz sadece Bollinger Bandı'nın orta kanalının üzerinde olmamızı pozitif olarak yorumlarım. Hacime baktığımızda son gün hacmi yetersiz. L S M A'nın altındayız. Momentum satta, stokastik R S I satta, R S I satta, S M I satta. Bu bağlamda bir de Tilson T üçe bakmamız gerekirse onun da sata döndüğünü görebiliyoruz. Bu bağlamda topyekün BIST yüzde bir satış sinyali var diyebiliriz. Ancak on bir bin dört yüz ellilerin üzerinde kapanışlar olursa tekrar al sinyalleri kuvvetlenecektir. Fakat bu düşüşle birlikte epeyce aşağıdan bir hacim toplandığını, aşağıdan bir enerji ortaya çıktığını da görebiliyoruz. Bankacılık tarafına baktığımızda satışın çok daha kuvvetli olduğunu, özellikle bankacılıkta Bollinger Bandı'nın orta kanalının da aşağı yönde kırıldığını ve alt kanala kadar da yaklaştığımızı görüyoruz. Özellikle yakalayabilirseniz bence bankacılık için on beş bin altı yüzlerle on beş bin dokuz yüzler bant aralığı iyi destek noktaları olacaktır. Sanayi tarafına döndüğümüzde son gün eksi yüzde sıfır nokta kırk sekizlik bir düşüş oldu. Bollinger Bandı'nın orta kanalına fitil attık ama kapanış tekrar yukarıda oldu. Biraz daha BIST yüzün biz sanayiye yakınsadığını bu noktada görebiliyoruz. Sanayi tarafında iyi bir potansiyel var diyebiliriz. Ons altın tarafına döndüğümüzde muazzam hacimli bir hareketle özellikle yirmi altı Aralık günü yüzde bir nokta ikilik bir yükseliş oldu ve dört bin beş yüz otuz onsa gittik. İndikatörlerin tamamının şişik olduğunu, Bollinger Bandı'nın üst kanalının çok kez zorlandığını görebiliyoruz. Bununla birlikte buralardan yer yer satışlar yiyebilme ihtimalimiz çok kuvvetli. Burada biraz Fed'in tutumu, A B D'nin tutumu ve dolar endeksi çok önemli. Dolar endeksinde yukarı yönlü bir atak olursa altında da gümüşte de yer yer satışlar göreceğiz. Buradan gümüşe bakmakta da fayda var. Gümüş tarafı özellikle yirmi altı Aralık'ta yüzde on yükseldi. Bu muazzam bir yükseliş ve dolar bazında yüzde onluk bir yükselişten bahsediyoruz. Lütfen karıştırmayın. Aşağı yukarı bir ayda da yüzde altmış dolar bazlı bir yükselişten bahsediyoruz. Şimdi hocam bir yüzde on daha yapar mı, buradan alalım mı diye çok soru geliyor. Bunu Twitter'da da cevaplamıştım. Buradan da söyleyeyim. Bir yüzde on daha yapacağına yüzde yüz derecesinde emin olsam dahi Finans ve Borsa kanalı izleyicilerine bu risk ölçütünden gidin gümüşten maliyetlenin diyemem. Bu bizim mantığımıza, algoritmamıza, yapımıza terstir. Buralardan elinizde varsa yüzde otuz, yüzde kırk kadar kar satışı yapmanızın doğru olacağını söylerim. Yeni alımlar için bu seviyeler doğru değil. Muazzam hacim gelse de, işte gümüşle ilgili muazzam bir haber geleceğini bilsem dahi yatırımcıyı böyle bir risk içerisine sokamam. O yüzden muazzam yükseliş oldu. Bu yükselişten faydalananlar için ifade edebileceğimiz şeyler kademe kademe kar realizasyonu almalarıdır. S and P beş yüz tarafına döndüğümüzde son gün yatay bir serüven söz konusu. Hacimler muazzam derecede düşük. Biraz o yılbaşı efektiyle birlikte düşüşler olur. Yılbaşından sonra da Mart-Nisan ayına kadar January efektle birlikte hızlı gidişatlar olur. Yabancı borsaları özellikle buna çok riayet gösterir. Bizim Türk borsalarına da yansıyacağını düşünüyorum. Bugün S and P beş yüz için yeni alım noktası değil, düzeltmelerle birlikte ancak yeni alım yapabiliriz. Bitcoin tarafındaysa tam tersi, yeni alımlar için uygun seviyelerdeyiz. Hem dolar bazlı getiri hem içsel getirisi nedeniyle bence bugün fırsat seviyelerde olduğunu da bilmemiz gerekiyor diyelim ve yirmi dokuz Aralık gündem yorumunu da sonlandırmış olalım. Umarım hepimiz için bol bereketli, güzel kazançlı bir hafta olur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın, kendinize iyi bakın.